Günaydın, mutlu sabahlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hatta diğerlerini değiştir beyaz.
Koltuklarımızdan bahsediyoruz da şu anda. Nereye gidiyoruz şu anda biliyor musunuz? Samsun'a, sabah şu an 8. Elif ablaları alacağız. Samsun'a gideceğiz. Bayma Mobilya'ya birlikte Elif ablaya koltuk seçeceğiz inşallah. Beraber bakalım neler bakacağız.
Bak bagaj hep dolu. Hoş geldiniz.
Şu an Fatsa'yı geçtik. Benzinlikteyiz. Ve dur su aldım aşkım, çok yaşa anneciğim.
Diğer taraf.
O tarafa mı bıraksaydım? Diyor ki sabah 8.30 ya, nasıl uykusu var? Hiç hali yok. Su almaya indim. Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Beril Hanım uyuyordu.
Anne.
Efendim aşkım?
İnterneti verir misin?
Beril'im. Sonunda şu anda Bayma Mobilya'dayız. <laughs> Turgut abi de burada. Şimdi Elif bacıma inşallah güzel bir koltuk takımı bakacağız. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı. <laughs> Heyecanlı mısın tatlış?
Amin tabii. Evet.
Yalnız çok güzel modeller var. Kafan karışacak burada. Merhaba Turgut abi. <laughs> Girelim bakalım şimdi neler var. Bu modeli hatırlarsanız ben koltuk takımı baktığım zaman da bakmıştık sizinle beraber. Şu köşe takımına yalnız Elif abla bir tık aşık olmuş olabilir. Hiç köşe düşünmüyorken şu anda köşe düşünüyor. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu gerçekten. Erkan işte kumaşına dokunsana, gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir televizyon ünitesi de var. Ama bu herhalde takım değil. Bunu isterseniz başkası da kombin yapabiliyorsunuz. Çok rahata benziyor. Şu benim koltukların ayaklarını da konuşacağım. <laughs> Değişmesi için. Çok güzel modeller var. Yalnız gri bu sene bayağı bir favori. Kızlar şöyle bir takım almak isterseniz mesela biz Ordu'da gezdiğimizde gerçekten fiyatlar almış başına gitmiş ama bundan 2 sene öncesinin fiyatıyla birebir aynı. Mesela şu 12.000 lira şu anda. Yani Ordu'da baktığında bunları 22-23 bin liraya görüyoruz. Elif ablaya sürekli bakıyoruz biz. Bazı planlarımız var, inşallah zamanı gelince sizinle paylaşırız. Yani o bana mesela çok uygun geldi. Mesela bu da aynı şekilde çok güzel bir takımmış. Bunu çok beğendim. Kumaşı falan da çok hoş. Bir de bunlar leke tutmuyor. Bahçe mobilyası olarak geçtiği için en güzel avantajlı tarafı da bu.
Bir de aşağıdaki takım en son abim Berjen'i şey yaptı ya, beğendin ya.
Allah bu takım bizim zamanımızda da vardı. Geziyoruz şu an. Bu yatak odası çok hoşuma gitti.
Onu mesela bir tanesini farklı, bir tanesini farklı çalışabiliriz.
Güzelmiş. Ay bu gri'nin tonu çok güzel.
Size var ya öyle bir takım göstereceğim ki hani misafirin bile evden gitmek istemeyeceği, böyle kalkmak istemeyeceği bir takım. O kadar rahat ki inanamazsınız. Hani hepimiz oturduk böyle kalkasımız gelmiyor yani, o kadar güzel. Farklı yemek odası, sehpa, işte televizyon ünitesiyle kombin yapabilirsiniz. Ama şu anda bu şekilde kombin yapılmış. Siz mesela ben öyle yaptım. Ben yemek odamı farklı aldım. Koltuk takımımı farklı aldım. Çok da güzel uydu birbirine ama farklı tarzlar. Mesela şöyle bir tarz daha var. Yani model. Herkesin tarzına hitap ediyor arkadaşlar. Yani ben böyle çok aşırı derecede klasik takımlar almak istiyorum deseniz de bulursunuz. Spor modelleri de çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Mesela bakın, hiçbir zaman modası geçmeyecek bir yatak odası. Çok da böyle zarif bir yatak odasıymış. Böyle minimalist, gerçekten tatlı duruyor. Hani böyle ölçüleri büyük değil. Her eve sığabilecek şekilde. Mesela bu da ahşap. Bu da aynı şekilde. Ben yatak odamı yaptırdım. Yaptırdıktan sonra buraya gelmiştim. Mesela burada olsaydı ben belki buradan alırdım, yaptırmazdım. Bu model de güzelmiş. Gümüşü güzel yansıtmış. Size şu yemek odasına çekmek istiyorum. Az önce çekmiştim ya hani bunu tamamen böyle gümüş renklisini. İsterseniz böyle üzerini mermer detaylı da yaptırabiliyorsunuz. Ya oldum olası şu mermeri sevmiyorum. Hani birinin evine gittiğinde kötü görünmüyor ama ben mesela kendi evime mermer detaylı bir şey sehpa harici yaptırmam. Sehpada zaten sıkıldın mı, rahatsız mı oluyorsun, değiştir. Duman için yaptırdım. Hani tırnak panduflarının izi oluyor. Kedi olduğu için panduflardan terliyor ya. Şu koltuk takımını da beğendim ama tabii ki ben almayacağım. Elif bacım alacak. Şu an o iki koltuk arasında karar vermeye çalışıyor. Ben de bu arada fırsattan <laughs> istifade size diğer modelleri çekiyorum. İnanın ki şunu söyleyebilirim. Ben buradan koltuk takımımı aldıktan sonra Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, yani kısacası tüm Avrupa'dan ve Türkiye'nin neredeyse birçok şehrinden, yani rahat 80-90 birebir benim takımımın aynısından sipariş veren çok fazla takipçim ya da YouTube'dan abonem oldu. Tabii ki aynı zamanda TikTok'tan da takipçilerimden de alanlar oldu. Baymo Mobilya gerçekten ürünlerinin arkasında olan bir firma. Aldığımdan beri bir defa dahi pişman olmadım. Gerçekten ürünün arkasındalar yani. Mesela getirdiğiniz koltuk kumaşına bir şey mi oldu? Arayın direkt yani. Hatta benimle de iletişime geçebilirsiniz. Hani Zehra'nın Bay Mobilya'ya ulaşamadık vesaire de ulaşabildik işte size söyler misiniz? Hiç sıkıntı değil. Ben sonuna kadar size yardımcı oluyorum. Ama hiç bana gerek kalmadı. Vallahi herkes kendi işini çok güzel bir şekilde bu zamana kadar halletti. Kimsenin de bir sıkıntısı olmadı çok şükür. Çok güzel mobilyaları var. Ürünlerini dediğim gibi arkasında birebir kişiye özelde çalışıyorlar. Yani ben bunun ayağını mavi değil siyah istiyorum dediğinizde o şekilde de sipariş verebiliyorsunuz. O da aklınızda bulunsun. Bir de bu devirde artık ekonomi devri, uygun mobilyalar bakmaya çalışıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, bir yemek odası ile koltuk takımını 20 bin liraya alabilecekken İsim vermeyeyim. Hani yol üstündeki bir tane mağazada bu 80 bin lira. O yüzden yani hani paramızın düşmanı da olmadığımıza göre hem uygun hem şık hem de kaliteli bir ürün almak istiyorsanız Bay Mobilya'ya gelebilirsiniz. Ben de böyle ararken buldum arkadaşlar. Ne bir akrabam ne bir tanıdım ama artık aile dostu olduk hepsiyle. İyi ki de tanışmışız. Şimdi çıkalım bakalım Elif abla ikinci kattaki şeyden seçiyordu. En son hangi modelde karar verdi? Kızlar biz mobilya seçimimizi tamamladık çok şükür Allah'ın izniyle. Size de geldiğinde çekeceğiz ama ne aldığımızı tabii ki şu anda sizinle paylaşamıyorum. Sürpriz olsun değil mi kuzum? Tamam hadi gel, ben su istedim. Bellece su istiyor. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Benim takımdan kaç tane satıldı?
Şu ana kadar yurt dışı, yurt içi 150-200 takıma kadar sattık.
Az önce abi gösterdi, ismini unuttum.
Kardeşimiz. Evet, 5.
Almanya'nın evinde göster. Birebir aynısı ama komple halı, perde.
Birebir, evet.
<laughs> Güle güle kullanın inşallah kızlar.
Evet.
Kullandıkça beni hatırlayın. <laughs> Turgut abi. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet, koltuk takımımızı beğendik.
Evet, Elif abla seçti. Şimdi koltuk takımımızı seçtik. Turgut abi, İbrahim abi buranın sahipleri. İbrahim abi, Turgut abi çalışanları.
Olsun abi.
Ama Turgut abinin güler yüzü size gerçekten mükemmel seçimler yapmanızı sağlar ve 35 senelik bir birikim.
Zaten yarın birlikte
Hani ne seçeceğinizi, neyi seveceğinizi, neyle neyi uyduracağını çok iyi biliyor. O açıdan hani onunla geldiğinizde kafanız karışıksa bile bir şeyleri kumaş rengini falan çok rahatlıkla uydurabiliyorsunuz. Şimdi İbrahim abiler buranın sahipleri. Onlar bize güzel bir kahve ısmarladı. Yemeğe de götürmek istedi ama benim başka bir planım var. Bir arkadaşım bizi burada pikniğe davet etti. Oraya geçeceğiz inşallah Elif ablayla. Erkekler gezecek, biz çocuklarla oraya gideceğiz. Dedik <laughs> yemek borcunuz olsun, sonra inşallah hallederiz dedik.
Güzeldi.
Valla ben de beklerim her zaman. Bizim sizin gibi dostlarımız olsun. Diyeceğim bundan ibaret sizlere.
Teşekkür ederiz diyorum zaten her zaman. İyi ki yollarımız kesişmiş, iyi ki tanışmışız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Harika bir insan.
Evet, Turgut abi gerçekten öyle.
Gerçekten yani her şey, bir şey almasanız bile kahvesini içmeye gelin
Her zaman.
Öyle
Her zaman.
yeter yani.
öyle.
Aa, kahve dediniz de ben size şey vereceğim bir tane.
Fincan takımı.
Fincan takımı.
<laughs> Turgut abinin değişmez şeyi, ritüeli.
<laughs> Evet, hemen.
Storylerimizde var mı?
<laughs> Bir fincan takımı getireyim size.
Var mobilya.
Dur.
Sana da bir tane anı olarak kullandıkça hatırlarsın. Güzel ama Kütahya porselenden.
Yalnız gerçekten ürünleri çok güzel.
<laughs> Gidiyor getirmeye Turgut abi.
Çok iyiydi.
Yapar mısın?
Evet, bakın o koltuk takımını seçtim.
Belleci dur, arabada yapacağım aşkım.
Anne tıra.
Ayrılık merasimi başladı. Allah'a emanet olun. İnşallah Turgut abi koltuklar gelince seni de kahve içmeye bekliyoruz.
Ben de çok beğendim.
Geleceğim dedi, bakalım.
Ben de sizi beklerim.
O kadar sıcak ki efendim aşkım.
Frozen alabilir miyim var?
Varsa frozen alırız. Buz gibi bir limonata içmeye Niyazi Kesim restorana geldik.
Oley.
Allah sizi inandırsın.
Niyazi abiye geldik.
Hava 30.
<laughs>
Ya.
Hava 34 ya da 35 derece.
Bakayım senin gözlüklerine ya. Havalı kızım benim. Allah'ım Allah'ım.
Canım hava 34 ya da 35.
Sana bakayım. Yalnız Samsun çok sıcak değil mi?
Evet, Ordu böyle değil.
Değil arkadaşlar.
En azından azıcık rüzgar
Ama burada da ev
Ordunun taşına, toprağına kurban olsun.
gel torbasına.
<laughs> Torbasına da kurban olayım ya. Ya bak Samsun da çok güzel ama Ordu'nun havası çok farklı ya.
Havası bir başka.
Gerçekten. Çok daha böyle serin bir havası var.
Senin o da çok Elif'le duruyor.
Sen şöyle gözlüklerle inanılmaz havalı duruyorsun. Hadi girelim bakalım. Bir soğuk limonata içelim. Kızlar burada rüzgar var ama size burayı çekmek istiyorum. Böyle bir güzellik yok.
Sakın gelmeyin.
Amazon kafeymiş Samsun'da.
Çok soğuk.
Ben de ilk defa geldim. <laughs> Elif abla şu an donduğu için koşa koşa gidiyor.
Çok soğuk, sakın gelmeyin.
İdil Öykü gitti bile. Eşim gelmiş şimdi bizi almaya.
Çok soğuk, sakın gelmeyin.
Evet, Samsun'da bir fırtına çıktı.
Çok soğuk, sakın gelmeyin.
İnanamazsınız. Şimdi Elif abla bak güneş çıktı.
Yağmurlar yağıyor. Şimdi güneş çıktı ama hala rüzgar var bizimle.
<laughs> Karadeniz ya. Öyle bir fırtına vardı ki şimdi
Yine karşı karşıya.
de <laughs> kaça kaça gidiyor.
Zehra çekiyor ben.
Şimdi de güneş çıktı. Ama biz artık ordumuza, güzel ordumuza, sıcak ordumuza geri dönüyoruz. Şu an baktım orada hava çok sıcakmış. 24 derece. Yani güneşli, yağmur falan yok.
Anne.
Burada daha çok sıcaktı ama soğuk.
Anne.
Efendim anneciğim?
İyi mi? Sıcak mı?
Evet, şu anda çok sıcakmış orada.
Şey, havuza girebilir.
Hadi bakalım gidelim.
Havuza girebilir.
Çok şükür kutsal topraklara, ordumuza adım attık.
Ben söyledim.
Şimdi eve çıkıyoruz. Saat 9'a geliyor. Ordu'da da öyle bir yağmur var ki güneş vardı ama akşam da yani yarım saat önce de yağmur başlamış. Ama bir yorgunum. Sabah 7'den beri dışarıdayız düşünün. 7'de kalktık, hazırlandık falan, 8.30 pardon. Eve gidip böyle koltuğuma kendimi atmak istiyorum çay demleyip. Şu anda çok güzel bir kahvaltı hazırladım böyle. Patates kızartıyorum cimcimeleri. Yanına hemen böyle domates biber yaptım sarımsaklı. Peynir, zeytin, labne, Gürsoy'un hem fındıklı hem de kakaolu kreması. Çayımız da demlendi, tamamdır. Birazdan hemen böyle akşam yemeğimi de ateşe koyacağım. Çünkü böyle sabahtan yapınca gerçekten çok iyi oluyor. Patatese bu aralar taktık. Pazardan almıştım böyle yazlık patates. Aslında bunu kabuğuyla bile hiçbir şekilde kabuğunu yıkayarak kızartabilirdim ama işte ne bileyim alışmamışız ya. <laughs> Yine kabuğunu çok ince soydum. Hemen böyle patatesimi kızarttım. Ben çok az kızarmış severim patatesi. Bak size çekeceğim ya, nazar değdi, gördünüz mü? Düştü. Gerçi tabağım da küçük. O yüzden böyle az kızartıyorum. Çok pişmiş patates sevmiyorum. Bilmiyorum siz nasıl seviyorsunuz ama az kızarmış patatesi daha çok seviyorum. Normalde yanına biber kızartırdım ama biberimiz burada olduğu için tekrar kızartmayacağım. Çocuklar da televizyonda evde tek başına izliyor. Şu yağı da kenara koyayım.
Hayır anne, izlemiyoruz. Benim çıkartmaya çalışıyorum.
Kapattınız mı?
Aa, bunu arkaya koyacağım. Hep çok korkarım yağdan. Çocukların üzerine düşer ya da ben çarparım diye, Allah korusun. Hep böyle arkaya koyarım, orada soğusun diye beklerim. Minnoşlar sitede o kadar güzel arkadaşlıklar edindiler ki şu anda da sitede oynuyorlar. Ben marketten dönüyorum. 30-40 kişilik bir arkadaş grupları var. Maşallah diyeyim, bizim sitede kız çocuğu çok fazla. Çocukların yaş grubu da çok fazla. Burada böyle kalabalık bir arkadaş grubu olarak gecenin 10'una 11'ine kadar beraberler. Hiçbir şekilde ayrılmadan. Çok da keyif alıyorlar. Biz de böyle çardakta falan oturuyoruz. Bazen balkonlardan <laughs> bakıyoruz. Onların üstünde gözümüz hepimiz. Ama çok eğleniyorlar yani, öyle böyle değil. İlk taşındığımız senelerde böyle çok fazla arkadaşlık kurmamışlardı. Özellikle bu seneye kadar hep kendi arkadaşları vardı. Çok fazla ihtiyaç duymuyorlardı ama şu anda mesela dışarı götürmek istesem, bir işimiz olsa çarşıda gelmek istemiyorlar. İlla arkadaşlarıyla oynayacaklar. O açıdan sitede oturmanın avantajlarını bu sene sonuna kadar yaşadık. İyi ki de buraya taşınmışız. Dünden sonra o kadar yorulmuşuz ki dün hemen şöyle sabah kalkıp kahvaltı yapıp ateşe yemeğimi koydum. Şu an saat 1 ama benim ateşte yemeğim var. Biraz fasulyeyi fazla abartmış olabilirim. Üzerine böyle biraz su ekleyeceğim. Ben soğan, sarımsak, domates, fasulye şeklinde yapıyorum. Biraz da salça, biber salçası ekliyorum. Bu kadar. Evet, şimdi evde yemeğimi yaptım. Yemek işlerim bitti. Üstümü başımı giyindim. Çünkü hava aşırı derecede sıcak. Kızlar böyle dondurmayı falan yemek istiyor. Ne zamandır da çarşıya gitmedik. Bir waffle yemeye gideceğiz. İnşallah Allah nasip ederse. Ve mavi takımımı giydim. Bu mavi takımı da çok seviyorum. Size göstereceğim. Ama ben bunu nereden aldım biliyor musunuz? Dolaptan aldım. Yani 3'te 1'i fiyatını aldım desem yeri. Asansörüm bozuk herhalde. Kapanmıyor. Şimdi size takımı göstereyim. Takım böyle bir takım. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir takım. İyi ki de dolaptan almış.
Kızlar.
Yaklaşın bakayım. Belice sen de bu taraftan gel.
Ben dayımı istiyorum. Dayımı istiyorum.
Beril. <laughs> Duymuyor bizi.
Dayımı istiyorum.
Şimdi İbrahim'le konuştuk telefonda. Ay ne kadar esmer çıkmış. Bir gün güneş kremi sürmedim, hemen yandım.
İbrahim dayım.
Evet, İbrahim'le konuştuk. İbrahim çok özlemiş bu minnoşlar. İnşallah işten izin alabilirse, Allah nasip ederse gelecek. Şimdi nereye gidiyoruz aşkolar?
Nasıl yemek?
Waffle yemeye gidiyoruz. Pantolonumun ipini çektim. İnanamıyorum. Saatim takıldı. Ay hep nazardan, hep nazardan. Daha yeni gösterdim kıyafet.
Gelince de Asel ve Miray'la oynayacağım.
Gelince değil mi?
Hı hı. Anne, bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Biz markete gittiğimizde ben Asel'le aynı şeyleri aldım. Beril de Miray'la.
Olsun.
Hayır, Edil, Asel'le siz aynı şeyleri almadınız.
Her gün markete gidiyorlar sitede. Bu site bana çok büyük bir zarar veriyor. <laughs> Her gün markete gidip rahat 20, 40 ya da 50 TL harcıyorlar.
Sadece çikolata bir tane çikolata yiyorum.
Dondurma, ondan sonra işte kraker, abur cubur bir şey alıyorlar.
Her şey yani.
Yemekten sonra keyif yapıyorlar. Neyse yazın tadını çıkarsınlar. Geçen gün bir veto koydum ama yapacak bir şey yok.
Yarın havuzda yüzebilir miyim?
Yüzebilirsin. Hatta şu anda da havuzdan çıktılar. Saçlarını kuruttular. Çarşıya gidiyoruz. Eve gelecekler, banyo yapacaklar ama muhtemelen eve gelince belki bir daha havuza girebilirler. Onların sağ solu belli olmaz. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Bu cimcimeleri waffle yemeye getirdim. Şimdi size sahili göstermek istiyorum. Birazcık yürümüş olabiliriz. Şimdi şuraya geçidinden geçip karşıya gideceğiz. Hanımefendi yiyeceğimiz yeri bile söylüyor. Öyle her yeri de beğenmiyor cimcime. Gidelim de uzun zamandır istiyorlardı, gönüllerine edeyim azıcık.
Yok, istemiyorum. Sitede kalmak istiyordum ben.
Size de mi kalmak istiyor? Ama ablam waffle yemek istiyordu aşkım. Kızlar koy. Minik ressam. Sen de otur bakalım.
Boztepe
Elif abla sanata gönül verdi. <laughs> Belediye var ya, çok güzel şeyler yapmış.
Ama ressam olmak isteyen benim.
Waffle'cıdan çıktık.
Hey, ressam olmak isteyen benim.
Evet aşkım. Belediye buraya 4-5, hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bunlardan koymuş. Bunların adı ne bilmiyorum. <laughs> O yüzden size bunlardan diyebilirim.
Ne kağıdı koyuyor.
Ha, orada 2 tane varmış. 10 tane.
Duvar şeyi.
Tuval tamam da diğeri de tabure gerçi. Böyle yerleştirmiş. Bunlar bir de taşınmaz. Hani yerlerinden hareket etmiyorlar.
Şurada da farklı
Bazen buradan geçerken görüyoruz. Bayağı böyle hani 2-3 kişi oturmuş. Resim malzemelerini de getirmişler. Resim çiziyorlar.
Evet.
Belediye gerçekten bunu güzel düşünmüş.
Anne şey.
Sana tuval alır mıyım? Alırım anneciğim.
Ona pastel boyayla da çiziyorum ya.
Olur. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğiz. Yeşil fasulyemi de yapmıştım. Evde yemeğimiz var. Yanına da bir erişte yaparım. Daha ne olsun. Hatta yeşil fasulye ekmekle bile yeniyor ama önce giderken bir markete uğramamız lazım. Ay o kadar güzel ki şu an güneş.
Anne yiyince buraya gelip resim çizin.
Olur. Atlarsın arabana gelirsin resim çizme.
Getirelim biz burada oturalım, onlar resim çizsin.
Hatta biz oturalım, siz burada bizi otururken resmedin. Nasıl? Kara kuzu.
Ama ben arkanıza deniz çizdim.
<laughs> Yerim seni ben.
Ben tarafa bakarak
Hey. Bak bana. Kızlar bugünün daha sonuna geldik. Umarım ki videomuzu keyifle izlemişsinizdir. Elif ablanın hangi koltuğu seçtiğini tahmin ediyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çok güzel bir koltuk beğendi bence. Benim çok içime sindi. Renkleri de çok uyumlu. O seçtiği sehpa takımı falan da çok güzeldi. Temmuz'un sonu gibi Allah'ın izniyle teslim olmuş olacak. O zaman zaten ben size göstereceğim inşallah. Ondan sonra bugün de gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir gündü.
Bana getir ben.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. <laughs> Abone olmayı da unutmayın. Boğuluyorum şu anda. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.